Sayın İlçe Başkanım, değerli gençler, Gençlik Kolları Başkanımız, Allah tuttuğumuz oruçlarımızı kabul etsin. Ramazan-ı Şerif rahmet ve mağfiret ayı. Ramazan-ı Şerif'i kıymetli kılan ne biliyor musunuz? Kur'an'ı bağrında barındıran ay olması. Ramazan her sene geliyor gidiyor. Nasibi olanlar nasipleniyor, nasibi olmayanlar da antin kuntin işlerle ömrünü geçirip gidiyor. Kadir Gecesi Kur'an-ı Kerim'in indiği gecedir sevgili gençler. Ramazan niye kıymetli? Cevap: Kur'an'ın ayı olduğu için kıymetli. Buradan da şöyle bir ders çıkıyor. Sen ömrüne Kur'an'ı indirirsen senin bütün ömrün Ramazan olur. Yani hayatının merkezine Kur'an'ı koyarsan senin bütün ömrün Ramazan olur. Ömrünü Ramazan edersen ahiretinde bayram olur.